Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala kurrati a'yunina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Rabbena âtinâ min ledunke rahmeten ve heyyi lenâ min emrinâ raşedâ. Değerli kardeşlerim, sözlerimize şu hadis-i şerifle başlayalım bugün. Deylemi'de geçen. Dünyada asıl garip olan şu dört şeydir buyurmuş sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dört şey gariptir. Birincisi, zalimin hafızasında bulunan Kur'an. Demek ki zalim de ezberliyor. Belki gerektiği zaman hafızlık yapıyor. Ama <coughs> Kur'an'la yaşamadığı için, Kur'an'a hayatı uymadığı için zalimin hafızasında bulunan Kur'an gariptir. Bizim hafızamızda bulunan Kur'an'ı Cenab-ı Hak e, güzel eylesin inşallah. Yani hayatımız, hepimizin ezberimiz var. Kim hafız olanlarımız var, yarım hafız, çeyrek hafız, Kur'an'dan belli bölümleri, cüzleri, sureleri bilenler var. Zalimin hafızasında bulunan, bulunan Kur'an gariptir. Birinci garip bu. İkincisi, Müslüman bir bölgede bulunup da içinde namaz kılınmayan mescit gariptir. Müslüman bir bölgede bulunup da içinde namaz kılınmayan mescitler gariptir. Bugün sohbetimizin konusu da bizim HizmetKent Camii'nin kendisi. Yani ilk kez bir camiyi konu alan bir kısa sohbet yapacağız inşallah. Bizim camimiz bunlardan değil elhamdülillah. Yani Müslüman beldede bulunup da cemaati olmayan, içinde namaz kılanı olmayan, ziyaretçisi olmayan cami gariptir. Bu camilerimizde dolduracak cemaatleri, gençliği, çocukları, nesilleri yetiştirmeyi bizlere Cenab-ı Hak nasip eylesin. Milletimize gerçekten çok işler düşüyor. Okullarımıza, kurslarımıza, ailelerimize çok iş düşüyor. Gerçekten bazı bölgelerde mesela özellikle İşte Ege, Akdeniz bölgelerinde birçok camilerin çok az cemaatin olduğunu, hiç cemaatinin olmadığını söylüyorlar. Garip camiler. Genel olarak da camiler garip. Yani çarşılara, pazarlara, alışveriş merkezlerine göre camiler genellikle garip sayılır. Cenab-ı Hak demek ki bir cemaat, bir Müslüman e, camiye gittikçe, o camiyi şenlendirdikçe o cami de seviniyor, o cami de şenleniyor, o caminin de yüzü gülüyor. Gideni olmadı mı o cami garip kalıyor. Bir başka garip neymiş? Bir duvarın, bir evin duvarında asılı durduğu halde okunmayan mushaf. Evlerdeki mushaflar. Yani benim babam da öyle. Şu anda evde çok on on beş tane Kur'an var. Hep değişiklerinden hatim iniyor. Birbirinden iniyor, birbirinden evde bir şekilde birikmiş. Onları okumak lazım. Onları da garip bırakmamak lazım. Alıp onları da okumak lazım. Evdeki e, kitaplıkların içerisinde o kitabı alıyorsun, okuyorsun, bu kitabı alıyorsun, okuyorsun ama bazı Kur'anlara hiç el değmiyor. Böyle bekliyor. Onlar da garip statüsüne giriyor maalesef değerli kardeşlerim. Bir diğeri de fena bir zümre içinde yaşayan salih kimse. Yani azgınların, zalimlerin, kötülerin, nefsine, şehvetine uyanların içerisinde devamlı Allah'tan, peygamberden, dinden, imandan uzak yaşayan, beldede yaşayan salih kimse. Bu da gariptir diyor. Camiye gitse tek başına, üç kişi, beş kişi. Dışarı gitse Allah'ın ayetlerini konuşacak kimse yok. Herkes dünyalıktan, paradan, puldan, ondan bundan söz ediyor. Gezmeden, tozmadan, tatilden söz ediyor. Yani e, böyle fena bir zümre içerisinde yaşayan salih kimse de gariptir denmiş değerli kardeşlerim bize ulaşan hadis-i şerifte. Bir mümin, şu hadis-i şerifi de okuyalım, konumuza başlayalım. Bir mümin mescide girdiğinde namazı beklediği müddetçe namazda sayılır. Bu da İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerif. Aklımızda bulunsun. Camiye erken gelip de namazı beklediğimiz sürece camide ne kadar önce oturursak namaza kadar bu geçirdiğimiz vaktin hepsi namazdan sayılıyor. Bir mümin mescide girdiğinde namazı beklediği müddetçe namazda sayılır. Biz bir de ilim öğreniyoruz elhamdülillah on on beş dakika. İnşallah hem Cenab-ı Hak hem namaz sevabı hem de ilim sevabı nasip etsin inşallah. Bir hadis-i şerif daha söyleyelim. Bakın burasında bunu da biraz hızlı okuyalım geçelim. Çünkü konumuz daha çok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisiyle hataları sildiği ve dereceleri yükselttiği şeyin ne olduğunu size bildireyim mi buyurdu.
Allah'ın kendisiyle hataları sildiği, hatalar siliniyor, dereceler yükseliyor. Dünyada, ahirette dereceler yükseliyor. Bunun ne olduğunu size söyleyeyim mi diye soru sorarak Peygamber Efendimiz sohbete başlamış. Ashab-ı kiram evet ya Resulallah demişler. Söyle, çok güzel bir şey bu. Hem hatalarımız silinecek hem derecelerimiz yükselecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Zorluklara rağmen abdesti tam olarak almak. Soğuk gibi zorluk olabilir. Sağlığımızda, saatimizde bazı sıkıntılar olabilir. Bütün bunlara rağmen, zorluklara rağmen abdesti tam olarak almak, camilere ulaşmak için atılan adımları çoğaltmak. İkincisi, camiye çok gidip gelmek yani. Mümkün mertebe beş vakitin hepsinde. Olmadı dört vakit, olmadı üç vakit. En azından iki vakit camiye atılan adımları çoğaltmak. Bunlar günahları silip dereceleri yükselten amellermiş. Abdesti zorluklarına rağmen tam almak, bir de camilere atılan adım sayısını çoğaltmak. Bir de namazdan sonra diğer namazı beklemek. İşte asıl ribat bunlardır. Asıl bağlılık, Allah'a bağlılık işte bunlardır buyurmuş sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den üç tane hadis-i şerif okuduk. Bugün sohbetimizin konusu camimiz hakkında konuşacağız değerli kardeşlerim. Camiler Cenab-ı Hakk'ın e, bizlere en büyük lütuflarından, ikramlarından biri. Yani her yönüyle, ihtiyarlar yönünden düşünün, gençler yönünden düşünün, kadınlar yönünden düşünün, tam nimet, gençler yönünden düşünün, çocuklar yönünden. Olmasaydı toplumda çok büyük bir boşluk olurdu. Şöyle düşünün bir, olmasaydı nasıl olurdu? Şimdi teravihinizi evde kılıp, evde olsaydı namazlar, evde kılıp yatacaktınız. Şu dışarıya çıkıp şu hareket, şu bereket, şu canlılık olmayacaktı. Değerli kardeşlerim, camimiz biliyorsunuz HizmetKent Camii, Bosna'mızın, ben yoktum ama ilk camisi diyorlar değil mi? İlk camisi. Evlerle birlikte yapılan ilk cami. İlk camisi ve değişik mimarisiyle de dikkatleri çeken bir cami. Mimarisinin aslında camiye çok uygun olduğu söylenemez ama bu şekilde de bir değişiklik olsun diye yapmışlar. Yani yukarıdaki e, kadınlar bölümünün merdiveninden tutun caminin böyle aslında esas olan caminin mimarisi dikdörtgen olan. Saflar uzun uzun tek böyle. En uygunu eski Osmanlı, bakın Alaaddin Camii gibi.
Allahu alem iplikçi de öyle. Bu. Ondan sonra yine kare. Bu da değişik olarak böyle güzel bir cami yapılmış. Bu da apayrı. Ortalarında direğin olmaması, aydınlatmasının da çok iyi olması gerçekten camimize huzuru, mutluluğu kıldığımız namazda, yaptığımız sohbette, cumada, mübarek gecelerde huzuru artıyor. Şöyle görünce cemaatin hepsini görebiliyor. Bir şu taraf saklanıyor bende. Bunlar da konuşuyorlar bazı direğin, hutbenin öbür tarafında. Aslında hutbe de şurada olacak bakın. Böyle örnek var. Yeni yapılan camilerde hutbe burada, orta tamamen boş. Şu anda minberin bulduğu, bulunduğu yer e, safları da kesiyor bazen. Saflar da kesiliyor. Cemaat de saklanıyor bazen ya. Biz Kur'an kursundayken saklanırdık böyle. Hoca kızardı böyle, ondan saklanmak için direkt kenarlarına filan talebeyken saklanırdık değerli kardeşlerim. Evet, yani o da tam burada olsa muazzam bir şey olacak. Muhterem Müslümanlar, camimizle ilgili konuşmaya devam edelim bugün dedik. <coughs> Konumu itibariyle gerçekten çok güzel. Yani en az iki bin tane haneye, daireye beş dakika yürüme uzaklığında. Yani beş dakikada gelebilir. Bu çok büyük bir nimet. Yani Konya'nın dışında bazı illere, özellikle işte Akdeniz, Ege tarafındaki illere gittiğimizde yani on on beş dakika yürümeyle gidilecek camiler var. Camiler e, mimari içerisinde az yer verilmiş. Yerleşim içerisinde camilere az yer verilmiş. Yani gidiyorsun gidiyorsun, biz geçen gittiğimizde Denizli'ye bir camiyi zor bulduk. Allah'tan camilerin minareleri var. Minare olmasa hiç bulamayacaksın cami. Minarenin hikmetini de öyle anladım yani. Minare uzaktan böyle parlayıp duruyor ya da gündüz görünüyor böyle. Burada cami var diyorsun. Ona istikamet cami diyorsun. Onu bul, bakarak buluyorsun yani her yerde. Evet, bizim camimiz bu konuda değerli kardeşlerim gerçekten e, merkezi bir yerde, evlere yakın. E, Cenab-ı Hak inşallah cemaatini de çoğaltsın. E, şu anda da e, cemaati yönünden de değişik camilerde görev yapan imam arkadaşlar var. Görevlendirme böyle. E, Bosna'da da en çok genel olarak beş vakite baktığımızda da cemaatinin de en çok olduğu söyleniyor. Arkadaşlar arasında rivayet ediliyor böyle. Bu da tabii bizi de sevindiriyor yani. Şöyle biz dönüp baktığımızda namazdan önce sohbet ederken baktığımızda daha çok kardeşimizi gördükçe moral motivasyonumuz yükseliyor. Telefonda şarjın yükseldiği gibi, arttığı gibi yükseliyor yani, iyi oluyor. Bu cemaat açısından da böyle. Bir üç kişiyle bir safla kılmak var teravihi. Bakın şöyle arkaya baktığım bir ordu.
Ordu komutanı gibidir aslında imam. Şöyle geriye dönüp bak, arkasında güçlü orduyu, gençlerden, tecrübelilerden, çocuklardan kurulu güçlü bir orduyu görünce bizim moral motivasyonumuz da yükseliyor. İnşallah bu güzellikleri doya doya yaşayarak, bu caminin, bu imkanların kıymetini bilerek değerli kardeşlerim, dünyamız huzurlu, mutlu olduğu gibi güzel bir de ahiret cennet kazanırız. Yani bunlar güzel şeyler hep. Teravih ile ilgili değerli kardeşlerim, hemen cemaat deyince birkaç soru hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Yatsı namazında mesela e, yatsı namazının oturuşunda sadece ettehiyyat okunur değil mi? Salli barik okunmaz. İmamla birlikte sadece Sübhaneke okunur. Bunlar bazı gelen soru cevaplar. İmamla birlikte sadece Sübhaneke okuyup Euzu Besmele'yi bile çekmeyeceksin. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Sonra tesbihler söylenir. Rükuda, secdede ve ettehiyyatü, salli barik Rabbena duaları okunur. Son rekatta. Bununla birlikte değerli kardeşlerim, teravihde aslında nafile namazlar iki rekat olduğu için her iki rekatta ettehiyyattan sonra neyi de okumak lazım? Salli barikleri de okumak lazım. Yani. Salli barik okunur. Ayağa kalkınca da Sübhaneke. Bunu cemaat de okur, imam da okur. Her ettehiyyatın yirmi rekatlık teravihte her ettehiyyatüden sonra salli barik okunur. Ayağa kalkınca da Sübhaneke ile başlanır. Yani ikişer rekat gibi kılıyoruz yine. Bu şekilde bu duyuruyu da yapmış olalım. Değerli kardeşlerim, camimizle ilgili bahsederken camiye emek geçen kim? Mesela imam bir. İmam, müezzin, caminin görevlileri çok önemli. Camilerin çoğunda da dernekler var. Çoğunda dernekler var. Ee, bu dernekte hizmet eden kardeşlerimiz de bütün camiler olarak düşünelim. İşin çok önemli bir kısmını idare ediyorlar. Bizim camimizin de e, güzel bir derneği var. Her işimize koşturarak mümkün mertebe elinden geleni yapan arkadaşlarımız var. Cenab-ı Hak onlardan razı olsun. Yani hepsinden, Allah için hizmet eden herkesten Allah razı olsun. Bizim buraya yakın Abdullah abimiz var. Erkenden camiyi açar. Bakın camimiz gerçekten huzurlu, güzel. Bütün aksaklıklarla ilgili hemen koşturur. Hepsi güzel. Bunların hepsi dernek olmayan yerlerde eskiden biz görev, köylerde görev yaparken hocalardaydı, imamlardaydı yani. Temizliği, silmesi, süpürmesi hepsi.
Ve hatta köylerde öyle anlamışlar ki artık hocayı var ya imam olarak görmekten öte caminin temizlikçisi, bakımını yapan insan olarak görüyorlardı. Yani ben öyle bir köyde görev yaptım ki o köyde imamlıktan usanma derecesine geldim, hemen kaçtım. Hemen başka bir yere tayin. İyi böyle çok camisi, çok cemaati olan bir camiye. Cemaat da ama en önemli, hocam niye kaçtın diyor oradan, niye çıktın hemen? Bakın çok ilginç bir yerdi orası. Her adım attığı yerde de imama para verirler. Böyle bir şey yani. Her gittiğin şeyde yani o kadar, ama ben hiçbirine böyle tenezzül de etmiyordum zaten. Ama benim o köyden kaçmamın, uzaklaşmamın sebebi cemaatin acayip dedikoducu olması. Ya yoruldum ya. Kesinlikle herkes hakkında, en çok hoca hakkında. En çok müezzin, imam. Ondan sonra caminin önde gelenleri. Ya bu kadar mı dedikoducu olur ya? Hoca bir kere gelmedi mi yani akşama kadar dedikodu. O köyde bir ikindi namazına yetişmek için iyi biliyorum kırmızı ışıkla riskli bir yerden geçtim ya. Ya şu dedikodu yapmasınlar diye. Yani imam her yere gider, bir normal hayatı var. Gerçekten değerli kardeşlerim, bu neden oluyor? İnsanların boş durmasından oluyor. Başka işleri güçleri yok. Avrupa'ya göndermişler çoluğu çocuğu, vermişler çeneye. İlim yok, kitap yok, zikir yok. Birbirleriyle para, mal, mülk yarışı. Allah esirgesin. Ya toplumda bereket de yok, rahmet de yok. Birbirleri de hep küsler. Birbirleriyle de küsler. Ben ilk vardığımda küs olanı çok diye duydum. Bunları barıştıracağım dedim. Cema böyle bir konuşma yaptım. Belediye başkanı koluma girdi. Sakın bunları barıştırmaya falan deneme dedi. Niye hocam? Niye başkanım? Bunlar barışmazlar. Bunların küslüğü namus meselesi dedi. Hep Avrupa'ya gitmek için birbirinin kızını alıyorlar, boşuyorlar. Onunkini o, o boşuyor, o alıyor, o boşuyor, o alıyor. Toplum mahvolmuş, bir üç beş kuruş para kazanacağız, Avrupa'ya gideceğiz diye o iştah ta beş yaşındaki çocukta bile var. Avrupa'ya gideceğiz diye. Yani bak, hiçbir değerin kıymetini de bilmiyorlar. Değerli kardeşlerim, camimizin Kur'an kursu var. Çok büyük, hani camimizden bahsediyoruz bugün ya. Kadınlar Kur'an kursu çok büyük nimetlerden biri. Elhamdülillah. Erkekler de e, camiye geliyor beş vakit. Yine günde beş gün çalışan Kur'an kursumuz var. Kadınlar için, hanımefendiler için, yani genç kızlar için. Yaş serbest. Değil mi? Çok güzel. Yani kardeşlerimize, eşlerimize, yakınlarımıza bildirelim. Cami nasıl mahzun kalırsa, cemaati olmazsa, o Kur'an kursunun da cemaati olmazsa mahzun kalır.
Cenab-ı Hak bereketlendirsin inşallah. Bir de dört altı yaş kursumuz açıldı bu sene. Bakın dört altı yaş kursumuz açıldı ve şu anda onun da on beş yirmi tane öğrencisi var. dört altı yaş hemen Allah'la, peygamberle, dinle, İslam'la, Kur'an'la dört altı yaşında, dört altı yaş arasında buluşan çocuklarımız var. Cenab-ı Hak bereketlendirsin, daim eylesin inşallah. Bir de değerli kardeşlerim şunu da söyleyelim camimizle ilgili. Camimizin çok güzel yardım, yardımlaşmada çok iyi. Yani ne kadar en küçük bir sıkıntı olsa, birinde bir şey istemeye geldi bir kardeşimiz, akşam namazı. Dedim ben cemaate söyleyeyim de üç beş kuruş sana toplayalım. iki yüz liraya ihtiyacım var dedi. Birden cemaatimiz yedi yüz lira topladı verdi. Bizim şu depremzede kardeşlerimize yani müthiş para geldi. Cemaatimizin hepsinden Allah razı olsun. Bizim en küçük bu camilerde toplanan yardım meseleleri, gerçekten geçen de söyledim, bizim beş liramızı hiçbir yere gönderemeyiz. Ama şurada herkes beş lira atınca birden beş yüz kişi olsa, beş yüz kişi olsa birden değerli kardeşlerim iki bin, üç bin, beş bin lira oluveriyor. Bu da caminin cemaata Cenab-ı Hakk'ın verdiği bereketlerden biri değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak bütün yardımlarımızı da kabul eylesin. Gerçekten çok önemli. Son olarak camimizin sosyal medya hesapları da var. Facebook kullanan, YouTube'u kullanan, buradaki bazı sohbetleri, vaazları, ilahileri oralarda paylaşarak dışarıya da taşıyoruz böyle. Değişik alanlara da, ta yurt dışından bile üye olanlar var, böyle takip edenler var. Az abonesi ama yine güzel bir platform, iyi oluyor. Cenab-ı Hak bereketlendirsin. Cenab-ı Hak bütün namazlarımızı kabul eylesin. Oruçlarımızı, iftarlarımızı, sahurlarımızı, sadakalarımızı, zekatlarımızı, fitrelerimizi kabul eylesin. En temiz bir şekilde, en güzel bir şekilde bu güzel günleri değerlendirip bayrama ulaştırsın cümlemizi inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.